Arkadaşlar merhaba. Bugün bir pack and go sorunundan bahsedeceğim size. Dosya dedik, pack and go dedik. SolidWorks Document Manager, Manager kütüphanesi geçersiz. Lütfen yöneticinizle görüşün biçiminde bir uyarı var. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Ben önceki çalışmalarımdan bir tanesinde takım kütüphanesinin yolunu değiştirdim. Kayıt yerini değiştirdim. Bozuldu yani. Muhtemelen ondan kaynaklı bir durum. Şimdi bu sorunun nasıl çözüleceğini beraber bakalım. Arkadaşlar, bu arama kısmında C M D yazdık. Komut satırına geldik arkadaşlar. Sağ klik yaptık. Yönetici olarak çalıştır dedik. Evet dedik. Burada yapacağımız şey şu. Burayı kopyalayacağız. Yani işlemi burada yapacak. C Program Files, Common Files, SolidWorks Sheet. Burayı alıyorum arkadaşlar. İşlem burada yapılıyor. Değişiklik burada yapılıyor. Kontrol, Kontrol, C kopyala dedim. Komut satırına gittim. Ya şu ifadeyi yazıyoruz. R, R, E, G, S, V, R, otuz iki diyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum. Tırnak açıyorum. Sonra burayı demin kopyaladığım yeri yapıştırıyorum. Ters slash yaptıktan sonra şurası, şu dosya. Burayı çekeceğim buradan. SolidWorks Document M G R D R R D D D L L, pardon, özür dilerim. Burayı kopyalıyorum ve tekrar yapıştır diyorum. Doğru oldu mu yolu? Kontrol ediyorum. C Program Files, Common Files, SolidWorks Sheet, S W Document M G R D L L. Bunun tırnakla tekrar kapatıyorum ve enterlıyorum arkadaşlar. Başarıyla gerçekleşti diyor işlemim. Şimdi kontrol ediyorum. Pack and go yapabilecek miyim bu işlemi? Pack and go maalesef yapmadı. Arkadaşlar, bu sorunun çözümü programı bir sefer açıp kapatıyoruz ve bir daha deniyoruz. Dosya, pack and go ve geldi. Arkadaşlar, sorunun adı SolidWorks Document Manager kütüphanesi geçersiz. Lütfen yöneticinizle yeniden görüşün. Hepinize iyi çalışmalar.